Hayırlı bayramlar arkadaşlar herkese. Evet, bugün Kurban Bayramı. Tüm İslam alemin Kurban Bayramı kutlu olsun. Evet, biz de bir keçi keseceğiz. Evet, keçiyle bir muhabbet edek değil mi arkadaşlar? Evet, bu keçi kurban edilecek. Evet, keçi maşallah. Keçi bey. Keçi. Bugün kurban edileceksin. Ne düşünüyorsun bu konuda? Evet, keçiyle bir sohbet ediyoruz şu anda arkadaşlar. Evet keçi. Ne düşünüyorsun bu konuda? Peygamber Efendimiz'e
Ben hayır diyorum. Keçi.
Evet. Evet. Ot verme. Ot vermeyecek. Aç kalacak bu hayvan. 3 gün aç kalacak bu hayvan.